Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün bir Nisan Pazartesi. Mart ayı başlarında her gün yeni bir rekor kırmaya alıştıran Bitcoin son günlerde düzeltme eğiliminde olduğunu göstermişti. Özellikle altmış dört bin beş yüz dolara kadar geri çekilmelerde bulunan B T C bu seviyeden tekrar toparlanma aşamasında olsa da satışlarında da yer yer egemen olduğu görüldü. Öyle ki altmış bin sekiz yüz dolara kadar satıcılı seyir devam etmişken dün akşam F E D basın toplantısı sonrası hızlı bir toparlanma kaybetti. Günün öne çıkan haberi Ripple ile S E C arasındaki rekabetle ilgili. Ripple Labs ile S E C arasındaki yasal çatışma ve Ripple'a yönelik olası para cezası kripto piyasasındaki diğer projelere olan yatırımcı ilgisini etkileyebilir. Özellikle Tron yatırımcıların Floki gibi projelerde elde ettikleri kazançları tekrarlamak için alternatif arayışlara girmesi oldukça doğal bir reaksiyon olarak değerlendiriliyor. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler WAVES, BEL, C O S oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise A P E, Doge ve U M A. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.